Çok önemsiyoruz. Ee, şimdi tabii dokunsal öğrencinin kuvvetli olduğu alanları güçlendirmek lazım. Hani belki bir tür hareket ağırlıklı bir çocuk biraz dezavantajlı başlıyor e, şeye, eğitime ama son derece önemli. Einstein'ın bir sözü var. Bilim bir tecrübedir diyor. Diğer her şey sadece bilgi. Ee, yani hani birçok şey bilirsiniz, teori oluşturursunuz, düşünce oluşturursunuz ama sonuçta o şeyi yapmazsanız bir şey de olmaz. Bilim de budur işte. Yani her şeyi herkes düşünmüş düşünmüş ama bir kaşif çıkmış demiş ki ben bunu yapacağım. Ampulü bulacağım. İşte o an bilim oluşmuş. Yani o teoriler gerçeğe o zaman dönüşmüş. Ee, bunu e, yapanlar da belki eğitimde dezavantajlı gibi başlayan e, dokunsal öğrenciler aslında. Bunu bilmek lazım. O yüzden hani her belki e, dezavantajlı gibi görünen hususta belki avantajlı unsurlar da vardır. Hani böyle çocuklara mesela hani e, çok hareketli, düz duvara tırmanan bir çocuğum var, ne yapayım ben bu iş eğitilmiyor dediğimiz çocuklarımız vardır. Yani bu çocukları biraz tabii hareketle beraber eğitimi vermekten başka çare yok. Onun hareket yapmasına izin vererek bu eğitimi öyle vereceğiz. Başka çaresi yok. Yani çocuğa sen otur, görsel öğrenici bir çocuk gibi, yani kumru gibi düşünen bir çocuk gibi sen oturacaksın, oturacaksın. Herkes oturacak. Diyemiyorsunuz, diyemezsiniz. Bu haksızlık olur. Yani o çocuğun el hareketleriyle bir şeyler üretmesine izin vermelisiniz. Ne bileyim işte bir kelime, şu kelimeyi öğren oğlum. İşte söyledim öğren. Buna böyle dememelisiniz. Ne bileyim işte bir tahta alıp al eline tebeşir kalem yaz bakalım. Hani en azından çocuk elini çalıştırsın. Yani bir elini çalıştırma ihtiyacı var. Onu çalıştırsın. Buna izin verin mesela. E, matematiği somutlaştırarak anlatın. Oyuncaklarını toplatırken saydırın mesela. Çocuk e, hani belki saymayı sevmiyordur. Oğlum ona kadar say diyeceksin. Saymıyor. Saymıyor. Ama oyuncaklarını toplatırken bir eğlence aracı olarak kullanırsanız sayabilir. E, yani yine e, el becerileri güçlüyse işte kelimeleri böyle hamurlarla yazdırarak öğretme tarzına ağırlık vermek lazım. Ne bileyim işte çocuğa coğrafya mı öğreteceksin? Çocuk yerinde belki durmuyor, hareketli. Oturarak öğrenemiyor. Ne bileyim bir dünya küresi bulursunuz. Ee, uzaktan çocuğu koşturarak Kürede hangi e, ülke hangi nerede gibi hem yani bedenini çalıştırarak hem zihnini çalıştırarak bir aktivite ile böyle bir eğitimi verebilirsiniz. Yani buradaki verdiğimiz örnekler bu şekilde dokunsal e, atletik özellikleri olan çocukların e, eğitimleri için hem zihinsel hem de bedensel güçlerini kullanması, beraber kullanması yönünde tavsiyeler. Şimdi bu çocuklara otur sen dersini yap dediğin zaman tabii e, sıkıntı oluyor. Çünkü çocukta çok enerji var. Dokunsal, atletik yapılı çocuklarda. Yani çocuk duvara tırmanmaya çalışıyor. Sen ona otur diyorsun. Burada böyle bir çelişme var. Ee, o zaman ilk önce oyun oynasın mutlaka. Daha sonra biraz yorulunca oturup ödevini yapsın diyoruz. En azından televizyon, kesinlikle televizyonsuz bir ortamda dersini yapmalı. Çalışma masasında da düzensizliği, onu demoralize eden bir ortamı önlemek gerekiyor. Yine ödevi de daha kısa süreli çalışma bölümlerine bölmek lazım. Yani normal bir öğrenciden daha kısa süreli çalışma süreleri olmalı. Şimdi görsel çocuklar ise sınıfta şu konularda iyi oluyorlar. Çok seçenekli konularda başarılı oluyorlar. Hızlı bir okuyucu oluyorlar. Bulmacaları, görsel oyunları seviyorlar. Ee, sanatsal aktiviteleri de seviyorlar. Ama bu çocukların bir dezavantajı, ne kadar hızlı öğreniyorsa o kadar hızlı unutabiliyor. O yüzden görsel aktivitelerle unutmasını engelleme çalışmaları yapmak lazım. Şimdi bunun için de e, tabii görsel bir çocuğumuzun gözleri bozuksa ve bunu anlamıyorsanız bu bir felaket. Çünkü çocuk e, zaten görsel metotlarla öğreniyor. Yani gözü de bozuksa çocuk hiçbir şey öğrenemeyecek. En azından üç yaşında bir göz muayenesi yaptırmalısınız. E, televizyon seyretmeye daha çok eğilimli olur böyle çocuklar. Çünkü görselliği çok severler. Yani mesela işitsel ve dokunsal çocuklar çok televizyona meraklı değildir açıkçası. Ama görsel çocukların daha bir müptelalığı vardır. Onu bilhassa e, çeşitli metotlarla uzaklaştırmalısınız. Günümüzde olması gerekenle gerçek arasında bir büyük uçurum var ve bu uçurum hala olumsuz yönde gelişiyor. Bilimsel araştırmalarda başarıya ulaşma kriteri olarak bir haftada on yedi saat ders, dört saat televizyon en fazla öneriliyor. Ama realitede işte bilimsel araştırmalar yine şunu görmüş: yirmi beş saat televizyon ve bilgisayar, dört saat ders. Çocuklardaki genel durum bu. Buradaki bu yirmi beş saat televizyon ve bilgisayar sayısı her geçen gün büyük bir hızla artıyor yalnız, onu söyleyeyim. Yani yeni çalışmalar bunu daha yüksek gösteriyor. Hele lise ve üniversite çocuklarında e, yani Facebook kullanımıyla orantılı e, çok yüksek o saatlere ulaşmış durumda.
Şimdi görsel öğrenci, yani görsel tarzda öğrenen bir çocuğum var. Daha iyi nasıl öğrenebilir diye soracak olursanız, çocuğa mutlaka işte renkli işaretlemeler, keçeli kalemle altını çizme, üstünü çizme gibi metotlar kullanması lazım. Çocuk, çocuğa annenin okuyup çocuğun bilgisayara yazması olabilir. Ee, ya da resim yorumlamayı, görsel unsurları yorumlamada çok başarılıdırlar. Onları mutlaka verin eline bir resmi, bunu yorumla deyin. Harita işaretlemelerini çok severler. Yolda, yolda mesela eğer şoförseniz oğlunuzun yoldaki trafik levhalarına daha altı yedi yaşındayken çok büyük bir dikkatle baktığını, yorumladığını görürsünüz mesela. Bu size bazı işaretleri verir. Ee, tabii zayıf görsel yeteneği nasıl geliştiririz diye soracak olursanız, bunda da hafıza tepsileri dediğimiz, yani bizim burada Akıl Oyunları Akademisi'nde yaptığımız bilimsel çalışmalara paralel evde de bazı çalışmalar yapabilirsiniz. Bunlar ne olur? Ee, yani evde de bazı nesneleri hafıza tepsisi dediğimiz bazı e, tepsilerin üzerine koyup onları belli bir müddet gösterip daha sonra tekrar e, hatırlamasını istemek gibi teknikler kullanabilirsiniz. E, hikaye okutup anlatmasını isteyebilirsiniz. Ev oyunları bol bol oynatabilirsiniz. Evdeki zeka oyunlarını oynatabilirsiniz. Ee, bunlar televizyon izlemekten bin kat daha güçlüdür. Çocuğunuzu